T V Bolu nokta com.
Bu ciddi bir e, sıkıntı. Hem esnafımız için, hem vatandaşımız için, hem de ülkemiz için. Biz zaten bu pandemi sürecinde bu kurallara harfiyen uyduk. Hijyendi, temizlikti, sosyal mesafeydi. Bu konuda değerli arkadaşlarımızı, üyelerimizi de bilgilendirdik ve kontrollerimizi ivedi olarak sık sık yaptık. Buna alakalı olarak da tabii vatandaşlarla en fazla temas eden sektörlerden bir tanesiyiz. Taksici esnafımız, halk otobüslerimiz, öğrenci servislerimiz, personel servislerimiz hepsi yolcularla e, ve vatandaşla birebir temas halindeler. Bu konuda biz bunun ciddiyetini defalarca üyelerimize anlattık. Ve anlattığımız ve uyguladık. Bu konuda da iyice ciddi de bir sonuç aldık. Şu anda bizim meslektaşlarımızdan kovid on dokuza yakalanan olmadı. Bu konuda maskeydi, sosyal mesafeydi, hijyen temizlikti ve dezenfektan konusunda e, belediyemizden ve bazı kurumlardan ciddi de destek aldık. Bu konuda bunun da önemini biz bir defa sizlerin vasıtasıyla vatandaşlarımıza duyurmak istiyoruz. Aşı konusunda da ve vatandaşlarımızı temkinli olsunlar. Aşı konusunda da mutlaka duyarlı davranmalarını talep ediyoruz. Aşıyı da mümkün mertebe herkes aşı olmasını, bir ciddi olarak esnaflarımız ve vatandaşın aşı olmasını, hatta ikinci dozu ve üçüncü dozu olmasını talep ediyoruz. Yoksa eğer olmadıkları takdirde bu hastalık virüsünden kurtulma şansımız biraz daha zor olacak diye düşünüyoruz. Bizim e, Şoförler Federasyonumuz da açıklama yaptı. Bizler de federasyonumuza bağlı odalar olarak eğer aşı olmayan ve kurallara uymayan olursa bu meslektaşlarımıza da iş vermemeyi düşünüyoruz. Çünkü herkes kurallara uyacak. Bizim sayemizde de e, diğer odaların da, diğer meslek dallarının da bu konuya duyarlılık göstermesini talep ediyoruz. Çünkü bu ciddi bir sıkıntı, ciddi bir problem. Eğer bizler halktan, iç vatandaştan birebir temas olduğumuz sürece yani bize tedbirleri elden bırakmamayı düşünüyoruz. Daha şu ana kadar da tedbirlerimiz hala daha devam ediyor. Araçlarımız haftalık dezenfekte ediliyor ve şoför esnaflarımızın da yüzde doksan şu anda aşılandı zaten. Biz bunu geçen yıl e, Sağlık Müdürlüğü'yle bir protokol yapmıştık. E, ikinci doz aşı olanlar oldu. Hatta üçüncü dozu da olan arkadaşlarımız var. Bu konuda zaten eğer aşı olmayan varsa şoför meslek olarak e, araçları çalıştırmamayı dahi düşünüyoruz.
T V Bolu nokta com.